Evet sevgili seyirciler, burada Futbol Konuşulur YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki Galatasaray'la başlayacağız. Galatasaray'da Victor Osimhen gelişmesi 1,5 aydır devam ediyor ve bu gelişmenin en sıcak anını, en sıcak tanık noktasını bugünlerde yaşıyoruz. Galatasaray Kulübü ile Napoli Kulübü anlaştı. Bu anlaşma şartları içerisinde Galatasaray'ın 40 milyon euro peşin olmak üzere 35 milyonu 2026 yılı içerisinde iki taksite bağlayarak Victor Osimhen'i kadrosuna katması vardı. Victor Osimhen de transfer süreci içerisinde önceliğini Premier Lig'e vermişti. Fakat istediği teklifleri alamayınca Galatasaray taraftarıyla arasındaki bağ Galatasaray onu çok daha fazla yakınlaştırdı ve Galatasaray'da devam etmek istedi. Napoli'ye gitmek istemedi. Bu süre zarfı içerisinde de Galatasaray ile Victor Osimhen arasındaki bu sıcak temasın bir an önce artık sonuçlanmasını bekliyoruz. Galatasaray'dan bir kapı açıklaması bekleniyor. Ve tabii Victor Osimhen gelişmesi son gelişme değil, ne ilk ne de son. Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte transferleri de devam edecektir. Ve bunlardan bir tanesi Wilfried Singo, Monaco'da oynayan oyuncu. Haberimize bakalım, haberimiz neler söylüyor. Aslan'da stoper transferi için mesai harcanıyor. Sarı Kırmızılar'da Monaco'dan Wilfried Singo adı ön plana çıkıyor. Satın alma opsiyonlu kiralık transferi hedefleniyor. Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte transfer hedeflerinin arasında önceliği kiralık olarak oyuncuları bağlamak var. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Victor Osimhen'e verilen büyük bir külfet. Hal böyle olunca Galatasaray takım içerisindeki ekonomik dengenin artık çok fazla uçuruma sürüklenmemesi noktasında kiralık olarak alacağı isimlere bakıyor. Bunlardan bir tanesi Wilfried Singo. Fiziksel olarak çok güçlü bir oyuncu, aynı zamanda da bek de oynayabiliyor. Tabii günümüz modern futbolunda bir stoperin aynı zamanda bek oynayabilmesi özellikle karşı takımın kanatlardan gelebilecek akınlarını kesme noktasında ve hücumu birinci bölgeden ikinci bölgeye çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde götürme noktasında sizlere avantaj sağlayacaktır. Tabii Wilfried Singo'nun 5 numara bölgesinde de 6 numara bölgesinde de oynayabilme kabiliyeti var. Geriye dönüşleri çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor ve gerçekleştirdiği bu hızlı geri dönüşlerle birlikte de topu kısa sürede alabiliyor Wilfried Singo. Galatasaray'da topu kısa sürede alabilen Lucas Torreira var. Tabii takım içerisinde topu kazanma yüzdesine sahip olabilen birden fazla oyuncu olduğu zaman hem orta alanda orta alanı kalabalık tutuyorsunuz hem de orta alan içerisindeki pas trafiği sizi hücum noktasına çabuk sağlıyor. Bu pas trafiği içerisinde de Galatasaray'ın hazırlık karşılaşmalarını izlediyseniz görmüşsünüzdür sevgili seyirciler. Özellikle Yunus Akgün, Nicolo Zaniolo gibi orta alanda oynayan isimlerin Lucas Torreira gibi pas trafiği içerisinde bulunup özellikle Yunus Akgün'ün 10 numara mevkisinde de oynamasıyla birlikte hazırlık karşılaşmalarında Mertens'in bölgesinde attığı ara pasların nedenli önemli olduğunu görüyoruz. Tamamıyla artık Yunus Akgün ben kanat oyuncusu değilim diyor. Beni 10 numaraya da evirebilirsiniz. Ben size burada bir performans verebilirim.
Seviyesini bizlere mesaj olarak sunuyor Yunus Akgün. Tabii Wilfried Singo da eğer Galatasaray'la anlaşırsa ve takımımıza katılırsa Lucas Torreira ile birlikte stoper noktasında topu hızlı bir şekilde alan oyuncu olacaktır. Ve hem orta alanda hem de savunma noktasından çıkışlara Galatasaray'a ekstra bir kolaylık sağlayacaktır. Bakalım bundan sonraki gelişmeler Wilfried Singo noktasında Galatasaray'a neler gösterecek. Galatasaray'la devam ediyoruz Wilfried Singo'dan sonra. Galatasaray Barış Alper ayrılırsa Bayern Münih'in Fransız yıldızı Coman'la temasa geçecek. Cimbom Ajax'ın stoperi Ahmetcan Kaplan'ı da istiyor. Kısa bir süre içinde görüşme yapılacak. Tabii Galatasaray'ın yerli dokunuşlarında adı geçen bir diğer isim Ahmetcan Kaplan. Sakatlığından dolayı Ajax'ta yeteri kadar forma şansı bulamadı. Trabzonspor'da kalbur üstünde fiziksel anlamda nedenle hazır bir oyuncu olduğunu görüyorduk Ahmetcan Kaplan'ın. Tabii ki bu fiziksel gücüne teknik eklemesi gerekiyordu ve bu teknik kapasiteye ulaşabilme noktasında da Ajax çok önemli ve kuvvetli bir pilot takımdı. Fakat burada sakatlığından dolayı kendine yer edinemedi Ahmetcan Kaplan. Şimdi forma giyebileceği başka takımlara gitmek istiyor Ahmetcan Kaplan. Galatasaray'a gelirse Ahmetcan Kaplan başarılı olabilir mi? Tabii şimdi Galatasaray'ın stoperlerine baktığımız zaman Abdülkerim fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Davinson Sanchez fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Davinson Sanchez daha çok yerden atılan toplarda. Abdülkerim daha çok uzun toplarıyla başarılı olmuş futbolcular. Metehan Baltacı'ya bakıyoruz, hazırlık karşılaşmalarında yerden attığı toplarla oyunu birinci bölgeden üçüncü bölgeye yığmada nedenli anahtar rol üstlendiğini görüyoruz. Arda Ünyay'a baktığımızda Ankaragücü'nden aldığımız fiziksel olarak güçlü bir oyuncu ve üstüne teknik kapasitesini de eklediğinde nedenli iyi oyuncu haline gelebileceğini gözlemledik. Özellikle hazırlık karşılaşmalarında da yapmış olduğu hamlelerle kendi performansına neler katabileceğinin izlenimlerini bizlere verdi. Ahmetcan Kaplan Galatasaray için gelmeli mi gerçekten? Ben Ahmetcan Kaplan'ın Galatasaray'a gelmesini istemem. Şundan dolayı istemem. Kötü bir oyuncu olduğu için asla değil. Hem elimizde Metehan Baltacı var, yerli rotasyon içerisinde kullanabildiğimiz, hem de Arda Ünyay gibi yeni aldığımız bir isim var. Arda Ünyay fiziksel olarak daha üst doruklara getirilerek ve teknik kapasite anlamında yeterli seviyeye getirilerek bir Ahmetcan Kaplan seviyesine gelebilir. Dolayısıyla transfer süreci takım içerisindeki eksikliklerin temel taşların yerine oturtulması noktasında çok önemli bir hüviyettir transfer süreci ve bu hüviyet içerisinde de takımın kendi ekonomik diplomasisini düşünerek ki Victor Osimhen'e 75 milyon euronun üzerinde bir para gidecek, kendisine verilen maaş da var. Dolayısıyla pastanın çok büyük bir kısmı Victor Osimhen'e gittiği için kendi yerli havuzumuz içerisindeki oyuncuları geliştirebilmenin nedenle önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum sizlere sevgili seyirciler. Siz de Ahmetcan Kaplan gelmeli mi, gelmemeli mi?
Yoksa biz Metehan Baltacı'yla, Arda Ünyay'la devam edebiliriz. Ben de bu oyuncuların potansiyeline çok güveniyorum mu diyorsunuz? Düşüncelerinizi burada Futbol Konuşulur YouTube kanalımıza videoların altına yapabilirsiniz. Evet, Galatasaray'da Ederson hepimizin bildiği gibi 14 yıllık bir liderlik üstlenen kalecinin ardından, Fernando Muslera'nın ardından Ederson gelirse aynı liderliği üstlenebilir mi? Herkesin aklındaki soru işareti bu. Sadece iyi kaleci olmasının dışında, topu oyuna iyi sokmasının dışında Galatasaray takımının içerisinde liderlik vasfını üstlenebilecek mi? Tabii bu liderlik vasfını üstlenebilecek Icardi gibi bir isim var. Victor Osimhen gibi bir isim var. Lucas Torreira gibi bir isim var. Galatasaray'ın içerisinde lider oyuncuların birden fazla olması elbette ki Ederson'u da takımın içerisinde lider vasıflı haline getirebilme noktasında çok önemli referans sağlayacaktır. Ederson haberine geçelim. Cimbom 31 yaşındaki Brezilyalı kaleciyle prensip anlaşması yaptı. Manchester City ile de pazarlıklara başladı. İngiliz devine 10 milyon euro teklif edildi. Ederson'un 9 milyon euro gibi bir isteği vardı. Galatasaray'ın ilk etapta 6,5-7 milyon euro kadar bir teklifi vardı. Arada 1,5-2,5 milyon euro arasında bir fark vardı. Tabii kulübün de bir 10 milyon euroluk bir isteği var. Çözülmeyecek bir transfer değil. Ederson süreci de Galatasaray'la ilgili çok sıcak ilerliyor. Medyadan okuduğumuz kadarıyla bu hafta içerisinde çok daha önemli gelişmelerin olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım ilerleyen süreçte bu bize neler gösterecek. Özellikle Okan Buruk'un da Ederson'u istemesinin temel sebebiyetlerinden bir tanesi geriden sol ayağıyla çok iyi bir şekilde oyun kuruyor olması. Günümüz modern futbol anlayışında sadece bu stoperlerden beklenmiyor, bir kaleciden de beklenebiliyor. Ve kalecinin atmış olduğu uzun topla birlikte ön alanda hücum noktasındaki futbolcular iyi bir yerleşim sağlayarak, iyi noktalara yerleşerek topu ön planda tutma noktasında, sahaya iyi yerleşme noktasında, orta alanda çoğalma noktasında kaleci yalnızca kaleci değil, aynı zamanda da bir stoper görevi de üstleniyor atmış olduğu pasla. Aynı zamanda da bir 8 numara görevi üstleniyor atmış olduğu pasla ve 6 numara özelliği. Bunu diğer videolarımda da ben sıkça dile getirmiştim arkadaşlar. Artık modern futbol anlayışında sadece 6 numara ve 8 numaralar yok. 6 numara 8 numara özelliklerini, 8 numarada 6 numara özelliklerini çok iyi bir şekilde kavrayabiliyor. Dolayısıyla bir pozisyon üzerinden değil, birden fazla pozisyon üzerinden oynanan bir modern futbol anlayışı. Evet, Galatasaray kısmını bu şekilde tamamladık.